Prince'e koştu. Bu Prince'e. Karşı karşıya. Sonunda Altay. Penza, kaleye baktı. Sert vurdu. Müthiş uzandı Altay. çalışmalar. Kemal Adem Altay. Alessandro Ağut ceza sahasında Alessandro Ağut! Yaptı ortasını Biglia. Bir kapı Ağutay! Kanteros'a yine. Kanteros! Kaleci Altay. Derin oynadı. Bir çakar çıkar. Bir Kaleci Ağutay çıkardı. İkinci pozisyon yine Altay. Altay'dan müthiş bir kurtarış. Kaçta başarı var. Efecan yerden vurdu. uzaktan deniyor şansına. Altay! <laughs> koyta! O da Koyta! Koyta Altay <laughs> son Altay! Hüsverdan <laughs> süratli Yusuf geldi! <laughs> Yusuf şut Altay! Kaçı kaçı! Gol pozisyonu! Dışarıya! Dışarıya, Dışarıya koydu! Çok önemli bir an! İde Brown sarıldı! İde Brown vuruyor! Altay çıkarıyor! Atınç içeride atınç çevirdi! Kafa Altay! Altay! Çok kritik kurtarış. Sağda uzak mesafe Sağda Altay Mešanović, Mešanović Altay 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 Kabarı da buldu Burak'tan bir çalım Altay Çok kritik bir hamle Hala <laughs> karşı karşıya Mihal Akkale Can'dan Altay çıkardı Altay'dan çok kritik kurtarış Dinar <laughs> Rizk Abubakar sıyrıldı. Ceza içinde. Gol bulursun Altay. Altay gol ise vermedi. Abubakar. Do